Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İhkamul Ahkam dersine devam. 5. 7. hadisin 5. istinbatı. Kavluhu thumme temadmada. Temadmada ağzına su veriyor. Kerelerle veriyor. Bak, dat tekrarlandı. Ya da ağzında suyu çalkalıyor. Ondan madmada dedi. Muktadin li tertib beyne gasli yedeyni vel madmada. Aslu hazil lafz muş'iri bit tahriki. Baba madmada tahrik var orada, anlaşıldı. Tekrar var ya. O da ondan haberdar ha. Minhum madmada nuasu fi aynihi. Nuas ne? Gözlerinde uykuya dalmalar gibi. Nuasa ne diyorlar? Uykulamak. Gidip geliyor. Üstü'milet fi hazi sünnette ani madmada fil vudu li tahrikil ma'i fil fem. Deme ağzına suyu götür geldi mad mad denildi. Kale ba'dul fukaha. El madmada yec'alel ma fi fihi fi femmi sümme yemuccuhu hâdâ mana. Yani yemuccuhu atıyor. Bakın halkalıyor ve atıyor. Haza haysu kâmen ma'na kekmele yedal ma fi femi yudiru yemeccuhu. Yemeccuhu. Ev ma'na felma edhalel med feedhalel mecce fi hakikatin madmada da mec kendisi de madmada içindeymiş. Ala haza lev ibtela'u lem yekun mueddiyen li sünnet. Demek yutmaması, mec yapması, atması lazım. İbtila olmaz. Bu bazıların demesidir. Hâzellezî yekthuru fi ef'alil mutevaddi'in. Yani anil ceal madmada yapıyor. Vel mec atıyor. Ve yumkinu yekun zekere zâlik bi binaen ala ennehu'l agleb vel ade. Kaydi itirazi bir araya saydı. Şimdi kaydi vakı, adeti. La ennehu yetevennâ teeddil sünne alel mecci ile bir şey yok. Ben de inanırım bu ikinci talil doğrudur. Yani illa gele getireceğin mec bu işin esaslarındandır, atması bile bir şart yok ki. İsterse yutsun. Madmada yapmış ağzına, sonra yüzünü yıkadı. Teahhuri anil madmadeti vel istinşaktan sonra vecini yıkamıştır. İstinşak neydi? Buruna su vermek. Feyuhazûnü tertib beynel mefrudi ve mesnun. Yüz mefruddur, madmada mesnundur.
Kal qile fi hikmeti takdimil madmada vel istinşaki ala gasil vecihil mefrud. Niçin öne geçmiş biliyor musun? Neden önce ağzına burnuna sonra yüzünü yıkıyor? Bunun hikmetini. O hikmetler üzerine bir kitap yazdım. İnşallah dağıtılır. İnne sıfatil ma selasun. Ani mu'teberu el mu'tebere fit tathir. Bil levndir. Yudreku bil basarla bilinir. Babele suyu getirir bakıyor. Ve ta'mu yudreku bil zevki ağzına veriyor. Ve rihu yudreku bil şemmi burnuna veriyor. Sonra yüzünü yıkıyor. Vallahi bunun da detaylısını El Hüccetullah el Baliga diye bir kitap var. Şah Veliyullah Dehlevi daha güzel anlatıyor. Ve kuddimet hatani sünnetan li yuhtebere halul ma kable eda'il ferdi. Önce bunları bir bakalım su. Ağzına alıyor, tadına bak, burnuna bakıyor, kokusuna bakıyor, sonra yüzünü yıkıyor. Keşke bunu yazmasaydı. Ve ba'dul fukaha ra'a tertip beynel mefrudat. Fertler arasında tertip var. Bizim kimler bunlar? Şafiler. Ve lem yarav beynel mefrudi vel mesnun kema beynel mefrudatlar gibi ihtiyacı görmemişler. Olabilir. Bu İmam Malik'tir. İmam Malik mefrud ile mesnun arasında tertip görmemiş. Doğru. Vel vechu müştak minel muvace. Şu an vece niçin vece diyorlar şuraya? Muvacehe yapıyor da onur karşılaşıyor. Yeteberel fukaha hazel iştikak benev aleyh ahkam. Bazı ahkamlar üzerine bina etmişler. Kavlu selasen yufidu istihbab hazel aded fi kulli ma zukire fi. Üçer kere olması güzeldir. 3, 3, 3 sünnet. Es-sabi' ve yedeyhi ila mirfakayhi. Değerli kardeşlerim, biraz uzun çekiyor. Buraya kadar yeterlidir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.